altmış ikinci ayeti kerimede eksiklik var. Biraz uzunca bir ayet. Yanlışını okuyalım. Mü'minler ancak Allah'a ve Resulüne gönülden inanmış kimselerdir. Şimdi burayı da size açmaktan geçemeyeceğim. Mü'minler, Müslümanlar. Müslümanlar, Müslümandır. Mümin olmadığı müddetçe mümin değildir. Ne demek hocam bu? Mümin insan, Müslüman nefsinle mücadele etmiş, Allah'ın ayetleriyle hükümlenmeye çalışmış, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu gibi takvaya yönelmiş, helal ve haramdan kaçınmış, insanlara hizmet etmekte yarışmış, bu durumda nefsi emmareden geçmiş, nefsi levameden geçmiş, nefsi mülhimeden geçmiş, nefsi mutmainniye çıkmış, tecelliyete vakıf, vakıf olmuş. İşte ey mutmain olmuş nefis, Rabbin senden, sen de Rabbinden razı olarak gir kullarımın arasına, gir cennetime dediği insan mümin insan. Her Müslüman mümin değil. Onun için burada ne diyor? Müminler ancak Allah'a ve Resulüne gönülden inanmış kimselerdir. Doğru. Yanlış açılmış ama hepsi yanlış değil ayetler. Yanlışı bazı yerlerde, hatalarda, kelimelerde. Onlar o peygamber ile ortak bir iş üzerindeyken ondan izin istemedikçe bırakıp gitmezler. Ne güzel söylüyor. Müminlerin hasletlerini sayıyor. Resulüm, şu senden izin isteyenler hakikaten Allah'a ve Resulüne iman etmiş kimselerdir. Öyleyse bazı işler için senden izin istediklerinde sen de onlardan dilediğine izin ver. Onlar için Allah'tan bağış dile, Allah mağfiret edicidir, merhametlidir diyor. Şimdi buradaki yanlışı şurada. Şu senden izin isteyenler hakikaten Allah ve Resulüne iman etmiş kimselerdir. Öyleyse bazı işler için senden izin istediklerinde sen de onlardan senden izin dileyene izin ver. Burada kelimeye atlıyor. Senden izin isteyenlere izin ver. Burada ne diyor? Öyleyse bazı işler için senden izin istediklerinde sen de onlardan dilediğine izin ver diyor bak. Dilediğine. Yani işlerinde izine ihtiyaç olanları hepsi senden izin ihtiyacı olduğu için istiyor. İhtiyacı olduğu zaman diyor Allah-u Teala onlara izin ver. Burada da dilediğine izin ver diyor. Bak manaya bak. Burada sapıtıyor. Bak ne diyor?
Mü'minler ancak Allah ve Resulüne gönülden inanmış kimselerdir. Buraya dikkat edin. Onlar o peygamber ile ortak bir iş üzerindeyken ondan istem, e, izin istemedikçe bırakıp gitmezler. İzin istemedikçe bırakıp gitmezler. Resulüm şu senden izin isteyenler hakikaten Allah ve Resulüne iman etmiş kimselerdir. Tamam. Öyleyse bazı işler için senden izin istediklerinde sen de onlardan dilediğine izin ver diyor. Burada hem diyor izin ver, onlar işleri olmadıkça senden izin istemezler diyor. Şimdi de burada diyor ki onlar da dilediğine ver diyor. Halbuki biz ne diyoruz burada? Şu senden izin isteyenler hakikaten Allah'a ve Resulüne iman etmiş kimselerdir. Öyleyse bazı işleri için senden izin istediklerinde sen de onlardan senden izin dileyene izin ver. Ne güzel. Ayetler birbirini teyit edecek. Konuşmalar birbirini destekleyecek. Birbirini tekzip etmeyecek. Sen Allah'ı burada sıfatlayamazsın kelimelerinle. Evet. Onlar için Allah'tan bağış dile, Allah mağfiret edicidir, merhameti, merhametlidir. Evet.